Su akar yatağını bul. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bul.
Saklanmış bizden. Salih Hoca bunu bize nasıl yapar ya? Benim her gün Salih Hoca demekten dilimde tüy bitti. Nasıl olur bu ya?
Şu surata bir bakar mısınız hocam? Bu surata kıyılır mı hiç? Bu güzel gözler her gün yaş döküyor.
Hocam bu kız her gün sizin fotoğraflarınıza bakıp ağlıyor.
Sizi çok özlüyorum hocam. Ama, ama hocam.
Sakın tekrar ağlamaya başlama. Ya.
Peki bizden niye saklandınız? Biz üzülmeyelim diye yani.
Geri dönemem ben anlatamadım. Tutamayacağım her sözü ben verdim. Boş ver desem de boş veremezdim ki. Bilirim ben sonu hep aynı. Ağrı ve boktan his bu her yerim. Deli gibi met ve cezir bu gönlümün hastalıklı yanı. Size kalsın hiç yalan olunca dön gel dediler. No bir susunca başlayamazsın. Şimdiki dostumun adı bir hiçlik, hep bir ağızdan. Kendine iyi bak, her yeri sararsa hatıralarım. Her şeyi değil de kendimi yakarım. İnsanlar boş kutu gibi dostum, tekmeledikçe bir ses çıkarırlar. İçine akanlar intikam hırsı, geçmiş kırmızı kutu kola tarzı. Uyan artık rüyadan dedi kim.